Bugün sizlerle futbolcu olacağız. Evet, gördüğünüz gibi futbolcu olacağız. Çakacağız, vuracağız, çakacağız, vuracağız ve gol atacağız. Gördüğünüz gibi fileleri havalandıracağız. Videomuza başlamadan önce süper bir like bekliyoruz arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Bunu yaparsanız bildirimleri açarsınız. Haber, haberdar olun. İlk kişi videodan siz olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. E, ilk izleyenler siz, ilk izleyenlerden biri olabilirsiniz. Bunu da yaptıysanız nasılsınız? Videomuza başlayalım evet. İlk e, şeyimizi çevirelim. Çark feleğimizi çevirelim. Oo, hadi güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey çıksın. Hadi hadi. Oo, beş yüz wins. Güzel bir şey olmalı da winslerin ne olduğu bilmiyorum. yüz on dokuz wins geldi. Buradan ne geliyor? Oo, yüz altmış beş wins geldi. Vay be. Çok şanslıyım. altı yüz yirmi beşlik bir tane açalım bakalım hızlı bir şekilde. Ne işe yaradığı hakkında bir fikir. Oo, come on. Güzel bir şey olmalı diyebiliyorum. Yani tahmin ediyorum. Bakalım. Hızlı bir şekilde test edelim bakalım acaba ne işe yarıyor. Yani fazla bir fikrim yok ama deneyeceğiz bakalım. Şu an bir şut çekelim. Acaba ne olacak? Hop çektik bakalım. Vay. Gördük yani bayağı işe yarıyor gördüğünüz gibi. Çektik. beş, beşe doğru aa, böyle ata ata gideceğiz gördüğünüz gibi. Her attığımızda daha da mı güçleniyor? Evet, daha da güçleniyormuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç yüz doksan dokuz Robux'a da e, auto küçük on açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Kendi kendine vuruyor şu an gördüğünüz gibi. Auto açtım. Arkadaşlar altı yüz yetmiş altı yıldızımız mı var? Ne diyeceğim abi bilmiyorum. Az önceki bir tane daha açalım bakalım. Acaba ne çıkacak az sonra. Hop come on. Bakalım nasıl bir şey. Çok merak ediyorum. Hmm, sekiz yüz altı yüz böyle. Bir tane de ellilik açalım bakalım acaba ne çıkacak az sonra. Hop bir tane come on çıktı gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Bir tane daha açalım hadi. Açtık bir tane daha. Acaba ne çıkacak? Hop bir tane daha come on çıktı gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar bir tane daha açalım bakalım acaba ne çıkacak. Çok merak ediyorum şahsen. Bakma bol çıktı bu ara. İki, iki kere çıktı aynısından. Şimdi beş, Mira bu ara Mira geldi. Selam Mira. Mira geldi. Ben Ronaldo, Mira Messi. Aa, tıklayabiliyormuşuz. Tıkladığımız kadar tıklayacağız mı sanırsam. Ben de diyorum ki neden olmuyor. Meğersem tıklayacakmışız bayağı bir. Oh tıkla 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 tıkla. Mira sen kaç oldun? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde şutumuzu çekelim bakalım. Bayağı iyi başladık. Bu arada şu an kaçıncıyız? Oo, Ugo geldik bile. Şu an Ronaldo olduğumuz halde geçemiyoruz gördüğünüz gibi. Yani koskocaman Ronaldo geçemiyor. Evet gördüğünüz gibi.
Evet, Ronaldo bile geçemiyorum. <laughs> Yani geçemedik. Şu an üçüncüyüz yani gördüğünüz gibi. Normalde üçüncü olmamız gerek. Arkadaşlar üçüncü olduk Games T M D gücü adına. Bakalım acaba serverde kaçıncıyız şu an? Bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Mida falan yani şu an sonuncu değil. Bakalım. Jacob Akrep var. Ben yani iyiyim ya. İyi iyi. Evet arkadaşlar üç bin dört yüz liramız oldu tam tamına. Şimdi bir tane kutu açalım bakalım hızlı bir şekilde acaba neler çıkacak. Uncommon çıktı gördüğünüz gibi. İki tane uncommon çıktı. Hadi bir tane de olursa gayet güzel olacak. Hadi bir tane de uncommon. Un uncommon istiyoruz. Uncommon evet. Üç tane uncommon çıktı. Uncommon'la da ne yapacağız? Hah, birleştirme var burada doğru. Birleştirme makinesine gideceğiz. Ve altın yapabilecek miyiz? yüzde altmış ottava var. Failed mi? Yani olmadı mı? No. Tekrar deneyelim. altı yüz altı yüz da yüzde kırk falan. Bunun hadi ya. What? Hepsi boşa mı gitti şu an arkadaşlar? Şaka gibi. <laughs> E, uuu tire çıktı. Tire tire. Çok güzel. Bir tane daha açalım bakalım hızlı bir şekilde. Acaba ne çıkacak? Epic çıktı. Epic güzeldir. Severim. Epic çıktı. Epic'imizi takalım bakalım. bin gücünde hızlı bir şekilde taktık. Şu an bin yüz altmış liramız var. Acaba şu çekeceğiz şu an. bin yüz altmış gayet güzel yani. Evet, bayağı güzel gidiyor. Bu ara neredesin şu an şu an? Yani bir de de gayet iyi yani sondan üçüncü yani <laughs> bir de de üçüncüyüz bu ara arkadaşlar. Gayet güzel yani Gamestar Ronaldo yani adı üstü birinci. Bir de sen de Haaland. <laughs> Bir de de Haaland, Haaland abi ya sonuncu. <laughs> Evet bitti gördüğünüz gibi. Şimdi beş bine ben e, Pro Gate düşünüyorum. Bakalım yirmi beş bine bayağı pahalı bir şey var. O zaman ben diyorum ki yirmi beş bine yıldız, e, para biriktirip hızlı bir şekilde geleyim. Dengüz Benti. İkinciyiz. Hadi ge- arkadaşlar geçtim normalde gördüğünüz bir çocuğu. Hadi abi ikinciyiz. Hadi be. Belki geçememişizdir. Yanlış gösteriyordur. Hadi geçeriz. Hadi GameStar T V'de göstereceğiz gücümüzü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet birinciyiz artık ya. Bir zahmet hocam. Bizi biz birinci yapın ya. Birinciliği hak ediyoruz arkadaşlar sonuna kadar. <laughs> Evet arkadaşlar birinci olduk gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekil. Evet arkadaşlar yirmi beş bin yaptım. Sonunda yirmi beş bin wins yaptım ve Pro Jeans'te en, en, en güçlü yumurtayı açıyoruz evet arkadaşlar. Oyunun en güçlü yumurtasını açıyoruz. Oo. Kum. Common geldi evet. En, en düşüğü geldi. Toplam beş bin gücü varmış. Takalım bakalım. beş bin güçlü şimdi bir vuracağız bakalım nereye kadar gidecek. Az sonra. Çekelim bakalım.
Bu arada ben seni geçiyorum.
Vuralım bakalım.
Şu an arkadaşlar oyunu kaçıncısıyız? İkincisiyiz. Bir kere daha vuralım bakalım ne kadar gidecek. Hala ikinciyiz. Acaba birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Az sonra sizlerle bunu görebileceğiz. Bir de bu arada şu an dördüncü direkt yani arkamızda. Birinciliğe doğru geliyorum. Haydi gamestartmt gücü adını. Haydi ge birinciyim. Yes. Evet arkadaşlar, birinciyiz şu an. Bir kere daha vuralım bakalım. Dağlara taşlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş binlik yumurtayı açtım şu an.
Beş bin oldu.
Mira.
Beş bin oldum, beş bin oldum.
beş bin mi oldum? Ben de yedi bin oldum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu an yani bayağı güçlüyüm. beş binlik açtıktan sonra bir tane daha açalım bakalım. En güçlü kutunu açıyoruz. Oo, bam. Common geldi. yüz yirmi beş geldi bakalım gücüne. altı bin gücü. Bayağı iyi şu an yani. Biraz bir bayağı güzel. Acaba deneyelim mi? yüzde yirmilik şansım var. Çıktı çıkmadı. Yani denemek istiyorum. Yani oldu mu olmadı mı? Fail. E, gitti evet. <laughs> Yani ne bekliyorduk ki? Gidelim şimdi topumuzu atalım bakalım hızlı bir şekilde. Acaba gücü ne kadar fark ediyor? yedi bin gücü şu an var. Bakalım atıyoruz. X'e kadar gideriz bence arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Atıyoruz topu gidiyor. Atıyoruz topu gidiyor. Şu an yani birinciyiz yani gördüğünüz gibi. Skor tablosunda. O, o oyun bu anda <laughs> hep birinciyiz.
Bu beş bin oldu.
Evet, şu an altı bin gücüm yani gayet güzel. Böyle gördüğünüz gibi futbolcu olduk gördüğünüz gibi gayet zevkli yani hoş bir oyun. Bakalım yüz on altı milyon go, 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 go. Elmaslar nereden kazanıyor hiç fikrim yok yani. Burada şeyler var Robux'lu. Burada şeyler var. Birkaç tane şey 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 şey. Kodlar. R, R, L S diye bir kod var galiba. L S yazıyoruz. Bakalım. Tıkla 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 tıkla. Tıklayacağız bakalım. yedi bin, yedi bin olana kadar tıklayacağız bu şekilde. yedi bin yapmamız şart yani. Yani yaparsak çok güzel olur yani. Sevinirim. Sanmıyorum iki bin, altı bin yedi yüz gibi durur herhalde. Evet, altı bin altı yüz elli dokuz. Şu an birinciyiz yalnız gibi tekrar. Şimdi bir açacağım, iyi izleyin arkadaşlar. Bak, bak geliyor Ronaldo. Ronaldo nasıl koyuyoruz topu arkadaşlar? Bir vuruyorum top uçuyor. Bir vuruyorum top uçuyor. Yani çok güzel yani ben oyunu sevdim. Rebirth'ler falan var. Shop'lar var. Robux'suz Robux'suz <laughs> şeyler var.
Yani oyun gayet hoş ve güzel yani ben gayet sevdim. Şimdi ben bir şeye daha bakmak istiyorum bu ara. Bu ara bayağı hızlı şeyler kasıyorum farkındaysanız. Bir de bayağı arkada kaldım bu ara. Çünkü ben başta çok şey yarıyor. Grup chest'ini açtım yani. Gruba katıldım ilk. Daha sonra günün chest'i var. Milyonu galiba açmadı. Bir de burada bayağı güzel geldi. bir K o gelenlere var. on K gelenlere de vardır. Gelenler zaten çok şanslı. Direkt çok çok oyunu bitirebiliyorsunuz. Robux'a fazla gerek yok yani. Ben oyun bitti yani. <laughs> Yani bir şey yap yani. Bu pratik var bu kadar yani. Bir şut çektim zaten direkt. Abansam gidiyor yani.
Ben kıpırdamıyorum anne.
Kıpırdayamazsın. <laughs> Çünkü, çünkü çok yavaş vuruyorum bir ondandır. Ben bir vuruyorum Tsubasa. <laughs> Ronaldo gibi vuruyorum zaten ben yani. Vurdum fileler avlanıyor zaten. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Adam öndeydi. Evet arkadaşlar gördüğünüz bir tek birinciydik. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. GameStartMT'de kalın. Bu arada daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi bugün sizlere gördüğünüz gibi Ronaldo olduk. Hoşçakalın. Bye bye.